Ee, onu size okuyacağım. Başkanın istediği gibi. Bir kadın ağlarken, bir kadın ağlarken derdini sordum.
Hepsi de dahil.
Bırakın derdimle kalayım dedi. Atılmış sokağa, saç baş yolunmuş. Kimsem yok ki haber salayım dedi. Kanlar içindeydi yalın ayağı. Kocam dediğimden yemiş dayağı. Ah susuz kurumuş dili damağı. Karın tokluğuna köleyim dedi. Şişmişti gözleri figan ummandan. Yıllarca horlanmış sevgi almadan. Kocaya satmışlar reşit olmadan. Bu durumda nasıl güleyim dedi. Titreyip duruyor sırtı da ince. Gelen geçen yazık dedi görünce. Yandım diye bir oh çekti derince. Ne olur dua et de öleyim dedi. Aç gözünü dedim, bana bak bacı. O da çekiyor mu sen gibi acı? Seni inciteni etme baş tacı. Hayırsızmış, nereden bileyim dedi. Dedim üzülüp de yıkma kaşını. Değmeze akıtma gözün yaşını. Yıkılma, yıkılma cesur ol. Kaldır başını. Çaresini nasıl bulayım dedi. Daha on üçümde kıydı yaşıma. Etimden et kesti vurdu başıma. Diş tırnak ev yaptım gitti boşuna. Hakkımı ben kimden alayım dedi. Anlattıkça derdim ettim derdini. Bulamamış yiğit yerin merdini. Üç kız bir oğlu var görsen dördünü. Birisi emzikte. Bileyim dedi. Duydun mu Elifçe, işte ben buyum. Ne bir dost eli var ne de bir soyum. Kader diye çektim kurusun huyum. Ben hangi kapıyı çalayım dedi. Ben hangi kapıyı çalayım?